Bir yılda 30 kilo veriyorum serisinde 109. gündeyiz. Herkese günaydın. Kahvaltım olabildiğince hızlı oldu. 2 haşlanmış yumurta ve salatalıydı. Ardından doymadığım için pirinç patlağı üzerine fıstık ezmesi sürdüm ve birazcık kahve içtim. Öğlen eve geri döndüğümde 4 tane köfte ve yanında fırınlanmış brokoli yedim. Ofiste ise doyamadım hala bugün. Tadımca yer fıstıklı var. Ardından biraz işler yoğundu. Bir kahve daha patlattım. Eve döndüm, açım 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 diye bir mercimek çorbası içtim. Ve akşam yemeğim tavuk göğüslü ve salatalı 400 kalori 42 gram protein içeriyordu. Gün sonu özeti yapmamız gerekirse bugün 1730 kalori aldım ve 111,5 gramı proteindi. 300 kalori emzirmeyle 1430 kalori olarak günü kapatıyoruz. Bugün biraz fazla kalori almışım ama protein hedefini tutturmuşum. Güzel bir gündü. Aç bir gün geçirmişim. Görüşmek üzere.